Depremlerin ardından pek çok kişi binasının güvenli olup olmadığını sorguluyor. Araştırılan konulardan biri de perde duvar. Bu yöntem binayı depreme dayanıklı hale mi getiriyor? Uzmanına sorduk.
Depremlerin ardından vatandaşın öncelikli gündemi bina güvenliği oldu. Vatandaşlar binalarının sağlam olup olmadığını merak ederken internette de pek çok araştırma yapılıyor. Son günlerde araştırılan konulardan biri de perde beton. İnternette aramalar 12-18 Şubat arasında büyük çıkış yapmış görünüyor. En fazla arama artışı ise Erzincan, Düzce ve İstanbul'dan.
Tabii sonradan eklenen bir şey değil. Önce perde veya kolonun ne zaman kullanılacağını o binanın inşaat mühendisi tarafından statik hesaplamaları neticesinde belli olur. Binanın yapılacağı arazinin geoteknik raporu, yani zemin yapısına uygun taşıyıcı sistemleri belirlendikten sonra kolon veya perde veya karışık veya tünel kalıp gibi taşıyıcı elemanlar kullanılabilir.
Çoğu binada yapının farklı yerinde tekil olarak kolonlar kullanılıyor. Perde duvarda ise bunların yerini içi demirli, betonlu, temelden binanın üstüne kadar yükselen bir sistem alıyor. Perde duvarın depremde binayı daha dayanıklı bir hale getirdiği düşünülüyor. Perde duvarın kullanılıp kullanılamayacağına ise inşaat mühendisleri karar veriyor.
Binanın önce geoteknik raporu, zemin etüdü yapıldıktan sonra o zemin yapısına uygun binanın temel sistemi ve taşıyıcı sistemleri belirlenir. Belirlendikten sonra da kolon veya perde dediğimiz taşıyıcı, dikey taşıyıcı elemanlara karar verilir. Binaların projesine göre, temel sistemine göre, zemin yapısına göre binalarda kolon ve taşıyıcı perdeler beraber kullanılabilir.
Tekil kolonlar dalgalanma olduğunda birleşim yerlerinden kırılabiliyor. Perde duvar sisteminde ise binanın bir bütün halinde kalması amaçlanıyor. Ancak uzmanlar önemli olanın zemin yapısına ve projeye uygun binaların yapılması olduğunu söylüyor. Yani bir binada kolon sistemi olması güçsüz olduğunu ya da perde duvar olması güçlü olduğunu göstermiyor.